Canımı veririm, Türk askerini size vermem. Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslara esir düşen 1012 Osmanlı askeri, Sibirya'da zorlu şartlarda hayatta kalmaya çalıştı. Japonlar, bölgeyi işgal ettiklerinde bu Osmanlı askerlerini kurtarıp, Ehime Maru adlı gemiyle vatanlarına göndermeye karar verdi. Ege Denizi'nden geçerken Yunan donanması gemiyi kuşatarak askerlerin teslim edilmesini talep etti. Yarbay Tsumura'nın telsizde o esnada söylediği "Canımı veririm, Türk askerini size vermem" sözü tarihe geçti. Kuşatma, 6 ay süren diplomatik çabaların ardından batılı devletlerin araya girmesiyle sona erdi. Osmanlı askerleri, İtalya üzerinden Ümit adlı başka bir gemiyle İstanbul'a sıfır zayiatla ulaştırıldı. Bu kahramanca olayın anısına, Beykoz'da bir caddeye Yarbay Yukichi Tsumura'nın adı verildi.